Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün en eski kramponlara bakacağız arkadaşlar. Eğer futbolda böyle videolar merak ediyorsanız bana yorumda da belirtebilirsiniz. Bir dahaki videoda en yakın golleri kaybeden futbolculara bakacağız. Hadi videomuza geçelim. İlk kramponumuz arkadaşlar bu.
Nightmares creep while you and me repeat.
1930 yılında, ay 1923.
This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating.
Bunlarla nasıl oynuyorlar ya, bot gibi.
Kryptonite desires set my heart afire.
Bu biraz daha iyiymiş diğerkilerden.
Heart on fire. Set my heart afire.
Bunlarla nasıl oynuyorlar ya? Ay. Ay ben bunu oynayamam ki. Şimdi düzelmeye başladı biraz biraz. Aynısını gösteriyor. Hani nerede Adidas Nike? Bu Adidas herhalde. Diğerleri de Adidas'tı. Puma. Adidas, Puma. Puma arkadaşlar bu. Bu da Adidas.
With crimson secrets and forbidden bliss, can't stay still, don't stop the thrill.
Adidas. Altı biraz çirkin. Şimdi düzeldi bak. Ha.
My bones crave your skin, temptation within, mistakes ignite the silence.
Puma'nın İyiymiş bu da.
Nightmares creep while you and me repeat.
Bak şu çok güzel arkadaşlar.
This bittersweet heat is suffocating.
Sağdaki Puma. Çok güzel.
I'm waiting and always hesitating.
Bu da güzelmiş görünüşü ama.
Kryptonite desires set my heart afire.
Nike'lı olan çok güzelmiş.
Heart on fire.
O yok eski.
Set my heart afire.
O bu iyiymiş. Bu yok ya, bu eski biraz. Aynen arkadaşlar. Bu güzel gibi geldi öyle rengi falan çok hoş değil. Sade böyle. Aa güzelmiş bak, şu Nike güzel. Bu da güzelmiş. Galatasaraylılar bunu alsın.
Güzelmiş. 2012, güzel yani. Ve o şimdi de çoraplı kramponlara geçtik. Çok güzel. Hepsi birbirinden güzel. 2015'ten sonra zaten güzelleşiyor. Bu Ronaldo'nun kramponu. Yani şu ikisini çoraplı olanını. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler. Kanalıma daha çok kişi bilmiyor. 11 aboneyiz. Ne olur arkadaşlar şunu büyütelim. Ya zor değil ki, izliyorsunuz abone olmuyorsunuz. Ne olur abone. Like de atmayın. Abone olun. Görüşürüz arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı için kanalımda yorumlarda belirtin. Ben sonra kendi kafama göre video çekmek zorunda kalıyorum. Görüşürüz arkadaşlar.